Edirne Valisi Ekrem Canalp'in talimatıyla hizmet kalitesinin artırılması amacıyla tüm kurumlarda başlatılan kalite yönetim belgesi alma çalışmaları kapsamında İl Özel İdaresi I S O dokuz bin bir iki bin on beş belgesi aldı. Edirne İl Özel İdaresi, başta kırsal altyapı hizmetleri olmak üzere belediye mücavir alanı dışında kalan yapım, bakım, işletme ve onarım faaliyetlerini ve bu faaliyetlere destek konusunda I S O dokuz bin bir iki bin on beş kalite yönetim belgesi almaya hak kazandı. Edirne Vali Yardımcısı ve İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Doktor Yusuf Güler, önemli olanın belgeyi almanın yanında kalite yönetiminin devam ettirilmesi olduğunu belirterek, Valimiz Ekrem Canalp'in talimatlarıyla ilimizde hizmet veren tüm kamu kurumlarını kapsayacak şekilde bir çalışma başlatılmıştı. Bu çalışma kapsamında Edirne İl Özel İdaresi olarak süreci yaklaşık iki ay içerisinde başarıyla tamamlayarak I S O dokuz bin bir iki bin on beş kalite yönetim belgesi almaya hak kazandıklarını söyledi.